Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula Mobile çekeceğiz. Çoktandır video çekmediğim için özür dilerim arkadaşlar. Öğretmenim bir sürü ödev gönderiyordu falan. Neyse arkadaşlar, artık oyuna başlayalım. Çoktandır video çekmediğim için de özür dilerim arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, oyun başladı gördüğünüz gibi. Çoktan da Zula oynamıyorum zaten arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar.
Keskin nişancı.
Video çekmediğim için.
İlk kan.
Temzir. Yani Temzir. Bir kişi öldürdüm arkadaşlar. İlk kanımı öldürdüm. İlk kan ya. Ay ya. Öf, aslan olmasaydı. Onu öldürsene. Uy. Çok iyi öldürdü. Hepiniz öldünüz. Hepiniz. Hadi. Arkana bak. Oğlum orada gerizekalı mı bunlar?
Bomba kuruldu.
Bunlar gerizekalı mı? Al işte. Al işte. Atakan Samet. Al işte al. Evet, kaybettik. Arkana bakmıyor. Böyle olmaz ama arkana bak birazcık. Bomba atsana gerizekalı. Oo, seni tabancayla öldürdü.
Gladio kazandı.
Üf. Orada onları öldürseydim arkadaşlar oyunu kazanacaktık ama aslan beni öldürdü. Yoksa oyunu kazanacaktım. Uy hadi. Ne hadi. Adam bak diyecektim de ben. Uy. Ya yine mi öldüm ya? Çok kötü oyun.
Kazandı.
Evet arkadaşlar, oyunu kaybettik. Gördüğünüz gibi.
Bomba bölgelerini koru.
Üf. Her zamanki gibi. Her zaman ölüyoruz. Küfür etmeyin lan. Arkadaşlar burada çok küfür ediyorlar ya. Bu ne ya? Çok küfür ediyorlar. Ses geliyor. Ses var.
Uy ama bir kişi öldürdüm. <laughs> Arkadaşlar yine görüyorsunuz. Bir saat bekliyoruz burada.
Bomba kuruldu.
Lan çok küfür ediyorlar lan, küfür etmeyin. Anneannenizden saygı almadınız mı? Mallar. Neyse. Mece kazanamayacak. Kazanamayacak. Belli buradan. O bak.
Gladio kazandı.
Zaten çok belliydi. Çok belliydi. Neyse. İlk ben bir pusu kurayım arkadaşlar. Küfür etmeyin lan, annenizden babanızdan şey almadınız mı? Terbiye almadınız mı? Aha. Hadi bismillah. Uy, bomba atmasaydım. Hadi gel. Gel. Uy, geldin. Tamam, aferin geldiğin için. Ya Oze Oze. Oze Oze'nin sıvı çok güçlü la. Yani çok o kadar güçlü ki ne? Sen de güzel oynamıyorsun ya Cellat. Hiç güzel oynamıyor Cellat ama. Lan küfür etmeyin.
Gladio kazandı. Roller değişiyor.
Bir sefer bunda pusu kurmalıyız. Pusu kurmalıyız. Ben pusu kuracağım.
Bombayı kur ve patlat.
İnşallah kaybetmeyiz. Allah'ım lütfen kaybetmeyiz. Oo, iki, üç kişi ya. Ya Rabbi, ya Rabbi küfür etmeyin diyor. Çok küfür ediyorlar. Çaktırmayın arkadaşlar. Bu da pusu kuruyor.
Düşman görüldü.
Aha. Hadi. Uy, yatıkın hadi. Ya gez.
Tek başınasın.
Bas.
Gladio kazandı.
Oha ama ya. Arkadaşlar artık bu videoyu sonlandıralım. Bay bay.